K P S S iki bin yirmi iki bölü dört tercih kılavuzu ile ilgili beklenen açıklama Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi tarafından yapıldı. Öte yandan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın sözleşmeli pozisyonları için personel alımı gerçekleştirilecek. Bu kapsamda K P S S tercih kılavuzu yayımlandı mı? iki bin yirmi iki, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı personel alımı başvuru şartları nelerdir? K P S S iki bin yirmi iki bölü dört tercih kılavuzu Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi'nin internet sitesinde yayımlandı. Bu kılavuzda bulunan bilgilere göre Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na personel alımı yapılacak. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı başvuru şartları neler? K P S S iki bin yirmi iki bölü dört tercih kılavuzuna göre işlem yapmak isteyenlerin yirmi beş Ekim iki bin yirmi tarihinde yapılmış olan kamu personel seçme sınavına iki bin yirmi K P S S ön lisans ve ortaöğretim düzeyinde ilan edilen sözleşmeli pozisyonları tercih edebilmeleri için yirmi iki Kasım iki bin yirmi tarihlerinde yapılmış olan kamu personel seçme sınavına iki bin yirmi K P S S ortaöğretim girmiş ve ilgili K P S S puanını almış olmaları gerekiyor. Adaylar tercihlerini, sıfır dört on Mart iki bin yirmi iki tarihleri arasında yapabileceklerdir. Tercih işlemleri, on Mart iki bin yirmi iki tarihinde saat yirmi üç elli dokuzda sona erecektir. Başvuru yapacak tüm adaylara başarılar dilerim. Abone olup beğenirseniz sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere.